Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kilis tava tarifimi paylaşacağım. Çok güzel bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle malzemelerimizi öğrenelim. Malzemeler: beş yüz gram yağlı kıyma, iki adet orta boy patates, bir adet kuru soğan, iki üç adet yeşil biber, iki adet çarliston biber, iki adet domates, bir demet maydanoz, bir yemek kaşığı biber salçası, üç diş sarımsak, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı tuz, patateslerin üzerine serpmek için karabiber, tuz, sıvı yağ. Evet arkadaşlar, şimdi kilis tavamızın yapılış aşamasına geçelim. Derin bir kaba kıymamızı alıyoruz. Kıymamız yağlı bir kıyma. İçerisine ince ince doğramış olduğumuz bir adet soğanımızı ekliyoruz. Yine ince ince doğradığımız yeşil biberlerimizi ekliyoruz. İnce ince doğramış olduğumuz kapya biberlerimizi ekliyoruz. üç adet rendelenmiş sarımsağımızı ekliyoruz. Bir demet ince kıyılmış maydanozumuzu ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Çay kaşığının ucuyla karabiberimizi ekliyoruz. Bir çay kaşığı kimyonumuzu ekliyoruz. Yine bir çay kaşığı kadar kekiğimizi ekliyoruz. Bir çay kaşığı pul biberimizi ekliyoruz. Acı miktarını damak tadınıza bağlı olarak arttırabilirsiniz. iki üç adet rendelenmiş domates ekliyoruz. Benim yazdan hazırlanmış, e, bu şekilde şişelere doldurmuş olduğum rendelenmiş domatesim vardı. Onu ekledim. Evet arkadaşlar, bir kaşık da salça ekliyorum. Biber salçası olursa daha iyi olur. Benim evde şu an domates salçam vardı, onu ekledim. Evet, şimdi bu karışımımızı güzelce yoğuruyoruz ve homojen bir karışım elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, kıymalı harcımızı güzelce yoğurduk. Şu biberleri, soğanları rondodan da geçirebilirsiniz. O şekilde olan tarifler de var. Ama ben bu şekilde ince ince doğramayı tercih ediyorum. Daha güzel oldu, oluyor bu şekilde. Evet, şimdi patateslerimizi doğrayalım. Bu şekilde büyük boy yuvarlak borcama yapıyorum ben. Siz de dilediğiniz bir tepsiye yapabilirsiniz. En alt katına bu şekilde halka halka doğramış olduğum iki adet orta boy patatesi diziyorum. Patateslerimizi dizdikten sonra üzerine şu şekilde Birazcık yağ gezdiriyoruz. Daha sonra çok hafif karabiber ekliyoruz tat vermesi için. Ve en son olarak da hazırlamış olduğumuz kıymalı harcımızı şu şekilde öbek öbek tepsimize koyuyoruz. Daha sonra elimizle bastırıp yayacağız. Hepsini bir anda dökerseniz yaymakta, tepsiye yaymakta zorlanabilirsiniz. O yüzden bu şekilde koymanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, en son olarak bu şekilde kıymalı hazırlamış olduğumuz kıymalı harcımızı elimizle bastıra bastıra tepsimize yayıyoruz. Kıymalı harcımızı da tepsimize yaydıktan sonra en son işlem üzerini süsleme aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dilimlemiş olduğumuz domates ve biberlerimizle yemeğimizin üzerine süslüyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kilis tavamız hazır. Şimdi iki yüz derece fırınımızda kilis tavamızı pişireceğiz. Şimdi yemeğimizi fırına verelim. Evet arkadaşlar, kilis tavamız pişti. Çok güzel oldu görmüş olduğunuz gibi. Çok pratik bir tarif ve yoresel bir lezzet. Gerçekten biz çok severek tüketiyoruz bu yemeği. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Diğer tarif ve videolarıma ulaşmak istiyorsanız abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.